Eskimeyen yazarlar vardır ve de elbette eskimeyen kitaplar. Montaigne eskimeyen bir yazardır ve onun enfes kitabı Denemeler eskimeyen bir kitaptır. Denemeleri elinize alıp açıp okumaya başladığınızda birçok hayat dersiyle karşılaşırsınız. Hayat dersleri bir tarafa, kanıyla, canıyla Montaigne'le karşılaşırsınız. Kanıyla, canıyla hayatla karşılaşırsınız. Denemeler nefes alıp veren canlı bir varlık gibidir. Şimdi size bu nefes alıp veren capcanlı kitaptan birkaç hayat dersi aktarmak istiyorum. Birçok hayat dersi var ama ben önemsediğim 5 tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi şu, Montaigne bize der ki, kendinize dürüst olun. Bu onun çok önemsediği bir konudur. Montaigne denemelerde kendini olduğu gibi göstermiştir. Neyse o olarak göstermiştir. Kendini olduğundan daha farklı biri gibi göstermeye asla çalışmamıştır. PR'ını, reklamını yapmamıştır. Kendini kitabında en sansürsüz, en çıplak haliyle ortaya koymuştur. Şimdi kitabı alıyorsunuz, okumaya başlıyorsunuz. Şunları görüyorsunuz. Montaigne kusurlarından bahsediyor. Eksiklerinden, hatalarından, yanlışlarından. Ve bunları okudukça diyorsunuz ki ya adam hatalarıyla, kusurlarıyla ne kadar güzel barışmış. Bunların olabilirliğini ne kadar güzel kabul etmiş diyorsunuz. Ve sonra okudukça gördükçe siz de kusurlarınızla, eksiklerinizle barışmaya başlıyorsunuz. Onların olabilirliğini kabul ediyorsunuz. Altını çizelim. Olabilirliğini kabul ediyorsunuz. Ve de kendinizi daha şefkatli, daha merhametli değerlendirmeye başlıyorsunuz. Şimdi kitap ilerliyor, okumayı sürdürüyoruz. Şunlarla karşılaşıyoruz. Montaigne evlilik hayatındaki sorunlarından bahsediyor. Cinsel problemlerini anlatıyor. İş hayatındaki, sosyal hayatındaki sıkıntılarını anlatıyor. Onları okuyunca da diyorsunuz ki ya adama bak, benim kendime bile söyleyemediğim, kendime bile itiraf edemediğim kimi şeyleri o kitabında yazıyor. Cesarete bak diyorsunuz. Ve bu cesaret size bulaşıyor. Ve siz de bu cesaretle kendinize bazı şeyleri itiraf etmeye başlıyorsunuz. Bazı sorunlarınızı kendi kendinize dile getirmeye başlıyorsunuz Montaigne'den aldığınız cesaretle. Ve kendinizi daha dürüst değerlendirmeye başlıyorsunuz. Kendinize daha dürüst olmaya başlıyorsunuz. Bu o kadar güzel bir şey ki Montaigne'de kendine dürüstlük çok önemliydi. Bakın şöyle bir sözü var sevgili dostlar. Ben diyor öldükten sonra birisi diyor ortaya çıkar da beni böyle şaşalı, böyle büyük, bilmem ne gibi anlatırsa mezarımdan kalkıp gelip onu yalanlamak isterdim. Böyle diyor. Ona derdim ki o şaşalı şey ben değilim. Ben hatalarıyla, kusurlarıyla buyum işte. Bunu demek isterdim diyor. Virginia Woolf'ün Çok güzel bir sözü vardır. Der ki yazar, bir insan kendisine doğruları söyleyemiyorsa başkalarına da doğruları söyleyemez. İşte Montaigne doğruları kendine en cesur haliyle söyleme ustasıydı. Hadi kendine dürüstlük ustasıydı. Ve her seferinde bize bunu tavsiye ediyordu. Diğer maddeye geçmeden şunu da söylemek isterim. İçinde Montaigne'in de olduğu bir ekibim var benim. Sık sık alıntı yapıyorum zaten biliyorsunuz. Schopenhauer'lar, Nietzsche'ler. Ben bu ekibi niye seviyorum biliyor musunuz? İşte bu yüzden. Bu ekip kendine dürüst bir ekip. Bu ekip neyse o olan bir ekip. Olanı olduğu gibi yazan bir ekip. Gerçeklik tutkuları, hakikat tutkuları var bu ekibin. Ve ben o yüzden bu ekibi okumayı çok seviyorum. Kendine dürüstlük, hakikat tutkusu, gerçeklik tutkusu bayıldığım konular. Çok seviyorum bu konuları, çok önemsiyorum. Geçelim ikincisine. Montaigne bize der ki, geçmişte yaptığınız hataları sakın ola bugünkü kafanızla yargılamayın. O da bizim gibi yer yer geçmişteki hatalarını hatırlar, böyle kısmen pişmanlık duyar ve böyle bir girdabın içine girer gibi olurmuş. Hemen o girdaptan çıkardım diyor. Ve kendime derdim ki ey Montaigne, sen şimdiki yaşınla, 40 yaşınla 25 yaşını mı yargılıyorsun? O 25 yaşındaki Montaigne'di. Kendi içinde özellikleri vardı. Bambaşka bir Montaigne. Sen şimdi 40 yaşında bambaşka bir Montaigne'sin. Bu yaşınla o yaşını yargılayamazsın. Ha, o yaşında yaptığın hatalardan dersler çıkarmış, yinelememeye çalışmış olabilirsin onları. Ama bu yaşınla o yaşını yargılayamazsın derdim diyor. Ve de konuşmaya devam ediyor Montaigne. Şimdi 40 yaşındayım. Ve de şimdi de belki daha önce hiç yapmadığım başka farklı hatalar yapacağım. Şimdi de 45 yaşına gelince bu yaşımı mı yargılayacağım? Hayır hayır diyor. Geçmişteki hatalarınızı şimdiki kafanızla yargılamayın diyor. Ha, onlardan dersler çıkarmışsınızdır, yinelememeye çalışmış, kendinizi geliştirmişsinizdir. O ayrı bir konu. Ama şimdiki kafanızla o yaşınızı yargılamayın ve de her zaman hata yapabileceğinizi de kabul edin diyor. Ben bir gün bir arkadaşıma gitmiştim. Odasına girmiştim bir şey almak için. Panoda bir şey gördüm. Bir böyle büyük bir kağıt vardı. Tabii büyük puntolarla yazılmış bir şey olduğu için de dikkatinizi çekiyor. Böyle bir tarih, gün, saat yazılmış. Altta da şöyle bir ibare düşülmüş. Artık hata yapmayacağım. Tabii ben bunu görünce biraz şaşırdım. Yani bu benim anladığım şey mi yani yoksa farklı bir anlamı var? Arkadaşımı çağırdım. Samimi olduğum için hemen sorabilirim yani. Dedim ki bu nedir? Yani benim anladığım şey mi? Artık hata yapmayacağım diye bir karar mı aldın? Yoksa farklı bir anlamı mı var bunun? Yok dedi. Senin anladığın şey. Artık hata yapmama kararı aldım.
Ben de dedim ki canım arkadaşım, böyle bir karar alabilir misin? Böyle bir karar alabiliyor muyuz biz? Hatalarımızdan dersler çıkarıp kendimizi geliştirmek ayrı bir konu ama artık hata yapmayacağım diye bir karar alamazsın. Her zaman hatalar yapabiliriz. Artı daha önce hiç yapmadığımız başka hatalar da yapabiliriz. Daha önce hiç yapmadığımız bazı hataları önceden öngörüp önüne geçemeyebiliriz. Ve sen böyle bir karar alırsan hayatını daraltmış olursun. Yaşayamazsın, adım atamazsın, girişimde bulunamazsın, ilerleyemezsin. Hayatını daraltırsın. Dedim ki ben bu kararı çok doğru bulmadım açıkçası. Tabii ben böyle deyince arkadaşım da olayın farkında aslında. O da biliyor böyle bir karar alınmayacağını. Demek ki o günkü ruh hali öyle bir şey yazmasına neden olmuş. Ben öyle konuşunca biraz haklısın dedi hemen. Kağıdı çıkardı, yırtıp atmıştı. Bu arada arkadaşımı da ifşa etmiş gibi oldum ama hemen onu da söyleyeyim. Seni çok seviyorum canım arkadaşım benim. Onu da arada söyleyeyim hemen. Evet, böyle bir karar alamayız sevgili dostlar. Bazı insanlar hiç hata yapmamak adına yaşamamayı tercih ediyorlar. Bu da düşünülmesi gereken bir konu. Geçelim üçüncüsüne. Montaigne bize der ki, herkesi memnun etmeye çalışmayın. O kadar önemli bir madde ki bu. Şimdi bir film izliyorsunuz. Filmin altında yorumlara bakıyorsunuz. Veya o filmi izlemeye karar vereceksiniz. Bir yorumlara bakayım diyorsunuz. Birisi yazıyor. 10 üzerinden 10 vermiş. Hayatımın filmiydi. Birisi 10 üzerinden 5 vermiş. Fena değil, boş vaktiniz varsa izleyin diyor. Birisi 10 üzerinden 1 vermiş. 2 saatim boşa gitti diyor. Şimdi bir kitap yorumuna bakıyorsunuz. Birisi diyor ki ya işte bu kitap öyle bir zamanda karşıma çıktı ki o kadar sevdim ki işte her şeyi değiştirdi. Öv öv bitiremiyor, sevdiği çok belli. İşte birisi diyor ki yani okunabilir. Yani fena değil. Okuyabilirsiniz ama okumazsanız da bir şey kaybetmezsiniz. Bir başkası şöyle bir şey söylüyor. Ya yazar bu kitabı niye yazma gereği duymuş? 2 sayfa bile ilerleyemedim falan falan. Şimdi hangi kitap, hangi film, hangi eser bakarsanız bakın. Altta böyle bin bir türlü yorum göreceksiniz. İşte Montaigne bize der ki bir eser üretip insanların ilgisine sunduktan sonra gelebilecek tüm bu yorumları kabul edeceksiniz der. Ve herkesi memnun etmeye çalışmayacaksınız der. Eseri üretirken, bir şey ortaya koyarken tabii ki araştırabilirsiniz.
Ortaya koyacağınız eserin alanı neyse o alanın uzmanlarıyla görüşebilirsiniz. Sevdiğiniz dostlarınızdan fikir alırsınız, araştırırsınız, okursunuz, bir arge yaparsınız. Bunlar çok önemli tabii ki, yaparsınız onları. Ama eseri üretip insanların ilgisine sunduktan sonra gelebilecek tüm yorumları kabul edin diyor Montaigne. Bu gelebilecek tüm yorumları kabul etmiyorsanız, edemiyorsanız eser üretemezsiniz diyor. Gelebilecek tüm yorumları kabul edin ve de herkesi memnun etmeye çalışmayın diyor. Kimisi sever, kimisi sevmez, kimisi beğenir, kimisi beğenmez. Bazı insanlar bir eser üretip insanların ilgisine sunduktan sonra herkesin, ama %100 herkesin beğenisini ve de olumlu anlamda tepkisini beklediği için eser üretmeden bekleyebiliyorlar. Bu da yine düşünülmesi gereken bir diğer konu. Evet, üçüncü maddemiz bu. Bir eser ürettikten sonra gelebilecek tüm yorumları kabul edin ve herkesi memnun etmeye çalışmayın diyor Montaigne. Geçelim dördüncüsüne. Montaigne bize diyor ki kendinize ait bir odanız ya da kendinize ait zamanlarınız olsun. Montaigne der ki şartlarınız el veriyorsa evinizin içinde kendinize ait bir oda yapın. Odanın içinde bir köşe yapın ve oralarda ne kadar yoğun olursanız olun kimi zamanlar vakit geçirin. Kitap okuyun, müzik dinleyin, içinize dönün. Bu anlar çok kıymetlidir der Montaigne ve o anlardan güçlenerek enerjinizi toplamış olarak çıkarsınız der. Kendisi bunu yapmış, evinin üst katında bir odayı tamamen kendisine ayırmış. Kitaplarını koymuş, duvara özlü sözler yazmış. O odaya sık sık çıkıyor, kitap okuyor, kitap yazıyormuş Montaigne. Kendisine ait bir oda yapmış Montaigne. İşte bize de bunu tavsiye ediyor. Şartlarınız el veriyorsa evinizde bir odayı kendinize göre dizayn edin. Veya odanın içinde bir köşeyi kendinize göre ayarlayın ve orada fırsat buldukça zaman geçirin diyor. Bu çok kıymetlidir diyor. Geçelim 5. ve bahsedeceğim son maddemize. Montaigne bize der ki belirsizliği sevin ve de belirsizliği kabul edin. Çok önemli bir madde. Hayatı yaşama cesareti belirsizliği kabul etme cesaretidir. Belirsizliği kabul eden insanlar, belirsizliği kabul etme cesaretinde bulunan insanlar yaşamı, hayatı yaşama cesaretinde bulunurlar. Ben bunu çok önemsiyorum. Montaigne diyor ki hayatın neler getirip neler götüreceğini önceden tahmin etmeye çalışıp durmayın. Tabii ki bazı önlemlerinizi, şunları bunları yapın ama her şeyi tahmin edemezsiniz. Belirsizliği %100 yok edemezsiniz geleceğinize dair.
Ve de diyor bu belirsizliği kabul edin. Toz duman arasında ilerleyin. Ama ilerleyin diyor. Bir şey mi yapmaya karar verdiniz? Araştırdınız, karıştırdınız, bazı şeyleri tahmin etmeye çalıştınız. Okey. Ama bunlara rağmen yine belirsizlikler var. O şeyi yapmayı çok istiyorsanız yine ilerleyeceksiniz diyor. Toz duman arasında ilerleyeceksiniz. Kaosu, karmaşayı kabul edeceksiniz. Seveceksiniz belirsizliği diyor. Belirsizliği seven hayatı da sever diyor. O kadar önemli bir madde ki. Ve de şunu söylüyor, onunla bitireceğim. Hayatınızda bazı şeyler, istediğiniz bazı şeyler gerçekleşmedi diye çok da üzülmeyin diyor Montaigne. Bilemezsiniz diyor. Gerçekleşmesini istediğiniz şeyler gerçekleşmediğinde gerçekleşenler belki sizi daha çok memnun eder. Bunu kim bilebilir ki diyor. Evet sevgili dostlar, Montaigne'den 5 tane hayat dersi aktarmaya çalıştım. Nietzsche Montaigne'den bahsederken der ki Montaigne benim yaşam sevincimi artırıyor. Gerçekten de Montaigne ve denemeler insanın yaşam sevincini artırır. Yaşam enerjimizi artıran, yaşam enerjimizi artıran 5 tane önemli hayat dersi aktarmaya çalıştım size. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.